Evet, bülteni noktalıyoruz. Hepinizin bayramını kutluyoruz. Nice sağlıklı, huzurlu bayramlara efendim diyoruz. Ve haber merkezimizin Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu ile yaptığı bayram sohbetini, bayram röportajını da sizlerle baş başa bırakıyoruz. Tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Günlerine doğru Melikgazi Belediye Başkanı Sayın Doktor Mustafa Palancıoğlu'nu ziyaret ettik. Başkan merhabalar.
Merhabalar Osman Bey.
Ramazan'ın sonuna geldik çok şükür.
Evet.
Elvedaların son günleri. Bugün Tatava deniyor Kayseri'nin yerli tabiriyle.
Bugün Tatava, yarın Arefe, daha sonrasında bayram. Cenab-ı Allah nice güzel bayramlara, nice Ramazanlara sağlık, sıhhat, huzur içerisinde ulaşmayı nasip etsin. Tabii bu Ramazan da maalesef biraz buruk geçti. Daha önceki Ramazanlarda biliyorsunuz koronadan dolayı sokağa çıkma yasakları, vefatlar olduğu için buruk geçmişti. Bu Ramazan ondan daha maalesef yıpratıcı. Depremin akabinde biz sürekli deprem bölgelerinde iftarlar verdik. Oralardaki çalışmalarımız devam ediyor. Kayseri'de depremzedelerimiz var. Onlarla yine iftarlarımız oldu. Çeşitli çalışmalarımız oldu. Dolayısıyla koşturmanın çok olduğu, biraz buruk geçen bir Ramazan oldu. İnşallah önümüzdeki Ramazan çok daha güzel, güzel bir Ramazan olur diye biz dua ediyoruz. Cenab-ı Allah'a niyaz ediyoruz. Ben şimdiden tüm hemşerilerimizin, vatandaşlarımızın Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Allah sağlık, sıhhat, huzur içerisinde yüzümüzün güleceği nice bayramlara ulaştırsın diyorum.
İnşallah. Başkanım, Ramazan Bayramı'na doğru koordinasyon merkezindeki çalışmalar ne aşamada? Şehirdeki depremzedelerle ilgili Melikgazi Belediyesi'nin yaptığı çalışmalar neler?
Evet.
Bu konuda da bilgi verelim.
Kayseri Koordinasyon Merkezi ilk günden itibaren deprem bölgelerine çok farklı ürünleri, ihtiyaç malzemelerini gönderdi. Göndermeye de devam ediyor. Sudan, ekmekten, çocuk bezinden, çocuk mamasından, yataktan, yorgandan, battaniyeden, sobadan, tutun tırnak makasına kadar her türlü malzemeyi deprem bölgelerinden ihtiyaç olan yerlere gönderdik. Şu ana kadar 700 tırı geçti. Yani geçen günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı 12 binin üzerinde bir tır yardımı gitmişti. Bunların içerisinde zannediyorum bizim Kayseri Koordinasyon Merkezi en büyük yekünü tutan yardım tırlarından yardım gönderen illerin başında geliyor. Tabii bu yardımlarımız devam ediyor. Dün yine bir tır malzemeyi biz Afşin bölgesine gönderdik. Bir önceki gün Adıyaman'a gönderdik. Geçtiğimiz hafta yine 5 tır Adıyaman'a gönderdik. Yani sürekli ihtiyaç olan malzemeleri elimizden geldiğince İhtiyaçları deprem bölgelerine yönlendiriyoruz. Tabii hükümetimizin de muazzam bir çalışması var. Özellikle konutlar, kalıcı konutlar, geçici konteyner yaşam alanları, çadır kentler, bunlarda da çalışmalar devam ediyor. Biz belediye olarak şu anda Elbistan'da bir çarşı yapmıştık esnaflarımıza. Benzer çarşıyı Adıyaman'da yaptık. Dolayısıyla esnaf kardeşlerimize iki büyük desteği orada verdik. Vermeye devam ediyoruz. Aynı zamanda da Kahramanmaraş Merkez Dulkadiroğlu'nda çadır kent kurmuştuk. Hemen onun yanına şu anda konteyner kent kuruyoruz. Büyük bir çoğunluğu tamamlandı. İnşallah bayramdan hemen sonra buraya vatandaşlarımızın da yerleşmesini sağlayacağız. Dolayısıyla bir elimiz deprem bölgesinde, bir elimiz Kayseri'de buradaki depremzedelere destek vermeyle ilgili çalışmalarımız devam ediyor.
Evet. Hayırseverlere bir çağrınız olacak mı? Depremzedelerle ilgili özellikle Melikgazi Belediyesi vasıtasıyla neler yapılıyor?
Ben gerçekten hayırseverlerimize, sanayicilerimize, tüm kurumlarımıza, emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Şu anda herhalde bir oylama anket yapılsa depremzedeler arasında deprem bölgelerine en çok hangi il yardım etti diye Kayseri çıkar. Kayseri zaten okullarla, sağlık ocaklarıyla, diğer hayır yatırımlarıyla Kayseri içerisine, dışarısına muazzam hayırlar yapıyordu. Ama bu depremde gördük ki vatandaş elindeki avucundaki ne varsa inanılmaz bir şekilde yardım için, hayır için gönderdi, göndermeye devam ediyor. Zekatlar, fitreler yine aynı şekilde depremzedelere veriliyor. İhtiyaç olan gıda ürünleri, kıyafetler veriliyor. Yine zannediyorum bu yara kolay sarılacak bir yara değil. Önümüzdeki 8-10 ay kalıcı konutlara yerleşene kadar vatandaşlarımızın ihtiyaçları devam edecek. Böyle hayır yapmak isteyenler mutlaka belediyemizde, benimle, ilgili kurumlarla temasa geçsinler. Biz kendileriyle bizzat görerek, deprem bölgesine götürerek bu yardımları beraber yerine ulaştırabiliriz.
Zekattan da sayıldığı için siz zekatı doğru adrese ulaştırmış
olacaksınız. Tabii zekatlar, fitreler, dediğim gibi biz geçen iftar verdiğimiz zaman da buradan çeşitli eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız, hayırseverlerle gittik. Orada zarfın içerisinde zekatlarını, fitrelerini koydular. Çadır çadır dolaşarak, konteynerler dolaşarak, orada da zaten bir liste var. Her çadırın AFAD tarafından yöneticisi, Milli Eğitim tarafından birkaç kişi görevlendirilmiş. Oradakiler en çok ihtiyaç kimin var? En işte zor durumda olan kim? İşte yatalak hastası olan var, işte çocuğu özürlü olan var, elini ayağını maalesef kaybetmiş olan var, çalışmayan var. Bunları bildikleri için hangi çadır numarası, hangi Konteyner numarasında yaşayanların daha çok ihtiyacı var. Kime verilmedi? Bir de hep aynı yerde de toplanmasın diye sağ olsunlar hassas bir çalışma yapılıyor. Dolayısıyla illa bize gelmeleri de şart değil. Arabalarını atlayıp Adıyaman'a olur, Maraş'a olur, Hatay'a olur. Nereye giderlerse orada zaten ilgili ihtiyaç sahiplerini bulabilirler. Cenabı Allah birliğimizi daim etsin. Böyle acı, keder, afet göstermesin ama bu tür durumlarda da her zaman olduğu gibi 15 Temmuz darbe girişiminde de yaşadık bunu. Koronada da gördük, şimdi de depremde gördük. Vatandaş Allah razı olsun el ele verip bu yaraları sarmasını en iyi şekilde biliyor. Ben kendilerine teşekkür ediyorum.
Evet. Başkanım, izleyicilerimize, hemşehrilerimize son mesajınızı, bayram mesajınızı.
Evet, bayramları tebrik ediyorum. Bayramları mübarek olsun. Ramazan bayramı çok hızlı geçti. Daha doğrusu Ramazan ayı çok hızlı geçti. Bayrama ulaştık. İnşallah bayramda özellikle çocukları çok sevindirelim. Depremzedelerimizin yanında olalım, onları sevindirelim. Küslerin barışacağı, bir araya geleceği, gönül kırgınlıklarının kaldırılacağı bir bayram yaşarız diye ümit ediyorum. Büyüklerimizin ellerinden öpüyorum, küçüklerimizin gözlerinden öpüyorum. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.